Resulüm diyen yalancılar çıkacak. Sual Peygamber Efendimiz, ahir zaman peygamberi olduğuna ve ondan sonra peygamber gelmeyeceğine göre, nasıl oluyor da Amerika'da Mısırlı R. Halife, Pakistan'da A. Kad yani, İran'da Bahaullah, Türkiye'de birkaç kişi için peygamber deniyor? Cevap Peygamber denilen kimselerin Müslümanlıkla hiç alakaları yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Muhammed Allah'ın Resulü ve Hatem-ül Nebiyyindir. Yani Nebilerin sonuncusudur. Ahzab Suresi 40. Ayeti Eğer Hatemün ül Nebiyyin değil de, hatem Resul denseydi, kötü maksattılar, Resul gelmez ama Nebi gelir derlerdi. Bunun için, Hatemün Nebiyin denmiştir. Artık bir zındık nebi gelmez ama resul gelir dese de bir kıymeti yoktur. Çünkü resullük makamında nebilik makamı da vardır. Yani her resul nebidir. Fakat her nebi resul değildir. Yeni bir din getiren peygambere resul denir. Yeni din getirmeyip insanları önceki dine davet eden peygamberlere nebi denir emirleri tebliğ etmekte ve insanları dine davette Resulle Nebi arasında bir ayrılık yoktur. Resulle Nebi eş anlamlıdır. Bunun için Peygamber Efendimiz'e Resul de, Nebi de denmiştir. Mesela Nebi geçen bir ayet-i kerime meali. Allah ve melekleri Nebi'ye çok salavat getirir. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin. Ahzab suresi 56. ayeti. Nebi de, Resul de gelmez. Demek ki, Resul olan bir peygamber aynı zamanda Nebi'dir. Nebi gelmez demek, Resul de gelmez demektir. Peygamber Efendimiz de kendisinin Hatemün Nebiyin veya Hatemül Enbiya olduğunu bildirmiştir. Allahü Teala Resulüne sana indirdiğim Kur'an-ı Kerim'i insanlara açıkla buyurmaktadır. Resulullah da açıklıyor. Son peygamberle ilgili açıklamalarından bazıları şöyledir. Nebilik ve Resullük sona ermiştir. Benden sonra Nebi de, Resul de yoktur. Resullerin ilki Adem ve sonuncusu Muhammed aleyhisselamdır. Bana has olan beş isim vardır. Muhammed, yerde gökte çok övülen, Ahmet, en çok övülmüş, mahi, küfrü silen, haşir, önce haşrolan ve akib, hatemül enbiya. Uzun bir hadis-i şerifte ise, ahirette kendilerinden şefaat istenen bütün peygamberler, insanları Muhammed aleyhisselama göndereceklerdir. İnsanlar da peygamber efendimize, sen Allah'ın Resulü ve Hatemül Enbiyasın, bize şefaat eyle diyeceklerdir. Mevahibi Ledünniye'de buyuruldu ki, Resulullah'ın getirdiği din, diğer peygamberlerin dinini nesetmiş ve kıyamete kadar devam edecektir. Bu bakımdan Resulullah'ın ümmeti diğer ümmetlerden çok olacaktır. Peygamber Efendimiz'e ait haslet çoktur. Her milletin peygamberi Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kıyamette tebaası en çok olan peygamber ben olurum bütün nebilere altı hasletle üstün kılındım. Ben bütün insanlara gönderildim. Nebiler benimle tamamlandı. Her nebi kendi kavmine gönderilmiştir. Bense kızıl kara her millete gönderildim. İslamiyetten önce zina çok olurdu. Bir kadın bir erkekle uzun zaman flört edip metres olarak yaşar sonra evlenirdi. Hazreti Adem ölüceği zaman Oğlu Hazreti Şite, yavrum, anında parlayan bu nur son peygamber olan Muhammed Aleyhisselam'ın nurudur. Bu nuru mümin, temiz ve afif hanımlara teslim et ve oğluna da böyle vasiyet et buyurdu. Her resul nebidir, her nebi resul değildir. Mezhepsiz türediler, her gün yeni bir yorum getirerek 14 asırdır bozulmadan gelen dinimizi dört koldan bozmaya, yıkmaya çalışıyorlar. Hadis-i şerifleri inkar için adeta birbirleriyle yarış ediyorlar. Kimi hayızlıyken namaz kılınır, oruç tutulur diyor. Kimi cünüpken Kur'an okutuyor. Kimi de akraba dışındaki kadınlarla yapılan zina günah değil, cinsel hizmet vermektir diyor. Kimi Mehdi olduğunu ilan ediyor. R. Halife, A. Kadı yani, Bahaullah ve daha başka zındıklar da, kendilerine peygamber diyor. 19. Reşat Halife ve bazı zındıklar, Peygamberim, Resulüm diyebilmek için, Ahzab suresinin, O yani Muhammed aleyhisselam, Allah'ın Resulü ve Nebilerin sonuncusudur mealindeki 40. ayet için, Nebi gelmez ama Resul gelir diyorlar halbuki nebi gelmezse resul hiç gelmez. Çünkü nebi kendinden önce gelen resulün dinini tebliğ eden peygamberdir. Risalet yani resullük makamı nübüvvetten yani nebilikten daha özel ve yüksektir. Her resul nebidir fakat her nebi resul değildir. Artık peygamber gelmeyeceğini ayet ve hadislerle tekrar yazalım. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki: Nübüvvet ve risalet sona ermiştir. Benden sonra nebi de resul de yoktur. Nebiler benimle son buldu. Benden sonra peygamber gelseydi Ömer olurdu. Ben peygamberlerin efendisiyim. Hepsinin sonuncusu ve şefaat edicilerin ilkiyim. Diğer nebilere göre benim durumum şuna benzer. Güzel bir ev yapılır ama bir kerpici eksiktir. Ziyaretçiler evi beğenir. Yalnız şu boşluğa da bir kerpiç konsaydı derler. İşte ben o kerpicim, nebilerin sonuncusuyum. Kur'an-ı Kerim'de ise mealen buyruluyor ki: Bugün size dininizi ikmal ettim. Üzerinize nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı beğendim. Maide Suresi 3. ayeti. Allahü Teala son peygamberini gönderip dinini tamamladığına ve dinde noksan kalmadığına göre artık başka din ve başka peygamber aramak Kur'an-ı Kerim'i inkar olur. Peygamberlere ve onlara gönderilen kitaplara inanmak imanın şartlarındandır. Yeni bir din getiren kendisine kitap verilen peygambere resul dendiği gibi nebi de denir. Yani her resul nebidir. Her nebi Resul değildir. Yeni din getirmeyip, önceki dine davet edenlere Nebi denir. Fussilet suresinin Resulüm, sana söylenen, senden önceki Resullere söylenmiş olandan başka bir şey değildir mealindeki ayet-i kerimesi de, Resullere kitap verildiğini göstermektedir. Allahü Teala dinini bildiren kitap göndermedikçe ceza vermiyor. İsra suresinin, biz Resul göndermedikçe Azab etmeyiz mealindeki 15. ayeti kerimesi de Resul'ün kitap getiren peygamber olduğunu bildirmektedir. Peygamber Farsçadır. Resul veya nebi anlamında kullanılır. Nebilik resullük makamı içindedir. Nebi gelmezse resul hiç gelmez. Sapıkların dediği gibi resullük nebilik makamı içinde değildir. Nisa suresinin kıssalarını sana bildirmediğimiz Resuller de gönderdik mealindeki 64. ayeti, peygamber sayısının Kur'an-ı Kerim'de bildirilmediğini göstermektedir. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, Nebiler 124 bin, Resuller ise 313'tür. Kur'an-ı Kerim'de bir Resul için, o bir Nebi idi denmesi, onun Resul olmadığını göstermez. Resulullah olan Peygamber Efendimizin de, nebi olduğu birçok ayette geçiyor. Ankebut suresinin, İshak ve Yakub'u ona bağışladık. Nebiliği ve kitapları onun soyundan gelenlere verdik mealindeki 27. ayetinde, İbrahim aleyhisselamın soyundan gelenlere nebilik verildiği gibi, kitap verilenler yani Resuller de vardır. Kendilerine kitap verilen Resullerden bazıları şunlardır. Hazreti Nuh, Resul ve nebi idi. Şuara suresi 107, Araf suresi 61. ayetler. Hazreti İbrahim resul ve nebi idi. Ali İmran suresi 84, Meryem suresi 41. ayetler. Hazreti Musa resul ve nebi idi. Meryem suresi 51, Araf suresi 104, Zuhruf suresi 46. ayetler. Hazreti İsa resul ve nebi idi. Nisa suresi 157, Maide suresi 75. Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti Lut, Hazreti Şuayb resul idi. Şuara suresi 125, 143, 162, 178. ayetler. Nebilere örnek Hazreti Harun nebi idi. Nisa suresi 163, Meryem suresi 53. ayetler. Hazreti Musa zamanında ona nebilik verildi, Museviliği tebliğ etti. Hz. Yahya nebi idi. Ali İmran Suresi 39. Ayeti Hz. İsa zamanında İseviliği tebliğ etti. Resul, elçi, haberci anlamında da kullanılır. Melekten veya peygamber olmayan insanlardan da Resul olur. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Allah meleklerden de resuller, elçiler seçer, insanlardan da. Haç Suresi 75. ayeti. Gizli konuşmalarını işitmediğimizi mi sanıyorlar? Hayır öyle değil. Yanlarındaki resullerimiz, yani elçilerimiz, yani hafaza melekleri de yazmaktadır. Zuhruf Suresi 80. ayeti. Birinize ölüm gelince resullerimiz, yani elçilerimiz yani görevli melekler onun canını alır. Enam suresi 61. ayeti. Melekler dediler ki: "Ey Lut! Biz Rabbinin resulleriyiz. Yani elçileriyiz." Hud suresi 81. ayeti. O Kur'an itibarlı bir resulün, elçinin, yani Cebrail'in getirdiği sözdür. Tekvir suresi 19. ayeti. Melik'in elçisi Yusuf'a geldiği zaman. Yusuf Suresi 50. ayeti. Melike Belkıs dedi ki: "Hediyelerle gönderdiğim mürseller yani elçiler ne ile dönecek?" Neml Suresi 35. ayeti. Peygamberlik iddiası zındıklıktır. Reşat Halife'ye peygamber diyen bir 19'cu diyor ki: "Allah'ın elçisi olan Reşat Halife ile Muhammed arasında ayrım yapmak Kur'an'a aykırıdır. Muhammed diğer elçilerden üstün olmadığı gibi Reşat Halife'den de üstün değildir. Çünkü Kur'an'da Resuller arasında ayrım yapmayız deniyor. Başka bir 19. da şöyle diyor. Din kitapları Muhammed'in her peygamberden üstün olduğunu yazsa da bu Kur'an'a aykırıdır. Peygamberlerden biri diğerinden üstün değildir. İşte ayetler. Bekara 2.136 Nebilerin hiçbiri arasında ayrım yapmayız. Bekara 2.285 Elçilerin hiçbirisi arasında ayrım yapmayız. Nisa 4.152 Elçiler arasında hiçbir ayrım yapmayanların ödülleri elbette verilecektir. Enam 6.50 De ki, Allah'ın hazineleri benim yanımda demiyorum. Gaybı da bilmem, melek de değilim. Bu ayetler varken bir elçi diğerinden üstündür diyemem. Bana göre Reşat Halife en üstündür ama ayetler buna engeldir. Cevap Ben Resulüm diyen yalancıların, zındıkların çıkacağını Peygamber Efendimiz bildirmiştir. Birkaç hadisi şerif meali. Davaları bir olan iki büyük ordu çarpışmadıkça ve kendilerine ben Resulüm, peygamberim, elçiyim diyen yalancılar çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bu hadis-i şerifler Resulullah Efendimizin mucizelerindendir. Resulüm diyen yalancılar çıkacaktır. Benden sonra Resul yoktur. Deccal gelmeden otuz kadar veya daha fazla kendilerine Resul, elçi diyen yalancılar çıkar. Bunlar sizde olmayan adetler, bidatler çıkarır ve dininizi değiştirirler. Bunlardan sakının ve onlara düşman olun. Mesela bunlar imanın şartını eksiltir veya çoğaltırlar. Kaderi inkar ederler. Hayrın ve şerrin Allah'tan olduğunu kabul etmezler. 19'un katı olmayan ayetler uydurma derler. Hadisleri inkar ederler. İslam alimleri dini yanlış bildirmiş derler. Kıyametten önce Resulüm diyen yalancılar çıkar, onlardan sakının. Yukarıdaki yazımızda Reşat Halife gibi kendisine peygamber denilen kimselerin Müslümanlıkla hiç alakalarının olmadıklarını, peygamberlik iddiasının zındıklık olduğunu ayeti kerime ve hadis-i şeriflerle bildirmiştik. Özetle tekrar bildirelim. Kur'an-ı Kerim'de Muhammed Aleyhisselam Allah'ın Resulü ve nebilerin sonuncusudur diye bildiriliyor. Ahsap suresi 40. ayeti. Hadis-i şerifte de nebilik ve resullük sona erdi. Benden sonra nebi de resul de yoktur buyuruldu. Reşat halifenin Kur'an ve sünnete rağmen resul elçi olduğuna delil nedir? Resuller arasında ayrım yapmayız ayeti Yahudi ve Hristiyanlar gibi peygamberlerden bazısını kabul edip bazısını inkar ederek ayrım yapmayız, hepsi de peygamberdir demektir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Resullerden kimisini kimisine üstün kıldık. Bekara Suresi 253. Ayeti Nebilerden bazısını bazısından üstün kıldık. İsra Suresi 55. Ayeti Demek ki, Resullerin de, Nebilerin de birbirinden üstün olanları vardır. Her peygamber kendi milletine geldi. Fakat Muhammed aleyhisselam bütün alemlere, insanlara, cinlere geldi. Allahü Teala bütün peygamberlere ya Adem, ya Musa, ya İsa diyerek ismiyle hitap ederken Muhammed aleyhisselama ya eyyühen nebiyyü, ya eyyüher resul diye özel hitap ediyor. Bu hitap şekli de onun diğer peygamberlerden üstün olduğunu göstermektedir. Fatiha suresinde bildirildiği gibi Allahü Teala alemlerin Rabbidir. Resulullah da alemlerden üstün olduğu için Rabbüke, Rabbike yani senin Rabbin buyuruluyor. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya suresi 107. ayeti. Hangi elçi alemlere rahmet olarak gönderildi? Bu rahmet yalnız insanlar için değil, bütün mahluklar içindir. Hatta kafirler bile faydalanır. Nitekim sen içlerinde bulunduğun sürece Allah onlara yani kafirlere azap etmez buyuruluyor. De ki ey insanlar ben Allah'ın hepiniz için gönderdiği Resulüyüm. Araf suresi 158. ayeti Her elçi bir millete gelmişken Muhammed aleyhisselam bütün insanlara gelmiştir. Alemlere, cin ve insanlara ilahi azapla korkutucu, uyarıcı olarak Furkan'ı, yani Kur'an'ı kuluna Muhammed aleyhisselama indiren Allah'ın şanı ne yücedir? Furkan Suresi 1. Ayeti Biz seni bütün insanlara müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Sebe Suresi 28. Ayeti Rabbin sana çok nimet verecek, sen de razı olacaksın. Duha Suresi 5. Ayeti razı olana kadar nimet verecek. Başka hangi peygambere bu nimetler veriliyor? Allah ve melekleri Resul'e salavat getiriyor. İman edenler siz de salavat getirin. Ahsap suresi 56. ayeti. Başka hangi peygambere bu makam veriliyor? Fetih suresinin bütün dinlerden üstün kılmak üzere Resul'ünü hidayet ve hak dinle gönderen odur mealindeki 28. ayeti de Resulünün getirdiği dinin ve kendisinin en üstün olduğunu göstermektedir. 19 yılların Resulullah'a hakaret ettikleri gibi, müşrikler de Mecnun demişlerdi. Habibim, Rabbinin verdiği nimetlerle sen Mecnun değilsin. Senin için bitmeyen sonsuz mükafat vardır. Elbette sen en büyük ahlak üzeresin. Kalem Suresi 2-4. Ayetler bir hadis-i şerifte de beni insanların en iyisi bilmeyen kafir olur buyuruldu.